Merhaba sevgili gençler, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sekiz sınıf çarpanlar ve katlar konusundan çok güzel bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuza başlayacak olursak. Aşağıda üç çubuğu olan bir abaküs ile beş tane boncuk verilmiştir. Bu boncukların tamamı abaküsün çubuklarına yerleştirilerek üç basamaklı sayılar oluşturulacaktır. Aşağıdakilerden hangisi oluşturulacak sayılardan birinin asal çarpanı olamaz? Şıklarımız ise iki, üç, beş, yedi. Sevgili gençler, bu soruyu iki şekilde çözmek istiyorum. İlk olarak uzun yolla çözecek olursak. Ben bu boncukları şu şekilde birinciye üç tane, ikinciye iki tane koyarak üç yüz yirmi sayısını elde ederim. Burada asal çarpan olamaz derken burada şıklarım iki, üç, beş, yediye bölünebilir mi, bölünemez mi buna bakmam gerekiyor. üç yüz yirmi sayım ikiye bölünebilir, beşe de bölünebilir. Ben burada iki ve beşi eledim. Daha sonrasında yedi ile bölünebilmesi için şu şekilde yapacak olursam birinciye bir tane, ikinciye dört tane boncuk koydum. yüz kırkı elde ettim. yüz kırkı yediye bölersem yirmi olur. Zaten bölünebildi. D seçeneği de sağlanır. O zaman buradan cevabımız B seçeneğidir. üç ile bölünebilecek bir sayı yazamam. Hocam neden dersen. Sevgili gençler, üç ile bölünebilme kuralı neydi? üç ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı üç veya üçün katı olması gerekiyordu. Şimdi üç veya üçün katı olması için rakamlarına bak. Sevgili gençler, bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğum var. Ben abaküse rakamları oluşturmak için yaparsam toplamı beş olacaktır. Rakamları toplamı beş ise üç veya üçün katı değildir. O zaman cevabımız yine B seçeneğidir. Bu mantığı en başta yürütmek istiyordum. Ancak iki, beş, yedi hocam neden bunları denemedik diye sormamanız için ilk öncelikle o şekilde yaptık. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.